Ben deli bir şair. Hayır hayır, deli değilim. Ya da neyse.
Bugünüm farklı, saatlerim tatsız. Elimde tütsü ve okunurken yatsı. Kaderim batsın, benim hayalim öksüz. Çığlıklarım sessiz değil, uyuyan kalksın. Bizi ayıranlar haksız. Şimdi durmasın ve gözyaşlarım aksın. Gülüşlerim sessiz, duygularım farksız. Eğer gideceksen kuytularım dansız. Ne yani, sevenler ölümsüz müdür? Elin yâre gitse dahi aklı gönül küstürür. Bunca yılın hatrı bir fincan kahveye borç. Eğer doymuyorsan kalbi sömür büsbütün. Yarın varsan eğer bugün yoksun. Bugün yoksan eğer dünüm yoksul. Aşkın bahçesinde dikenlere meylettim hale bak. En değerli gülüm koptu. Seni gördüğümde yüzün boşluk. Aynı kader, mevsimimde güzün yoktu. Ömür sondu, bu denli bir ayrılık sağladın bana. Odam bir anda hüzün koktu. Kalbin aşka tok mu kadın? Beni ne hallere soktun. Nasıl da gidiyorsun, darmadağın bıraktın. Bir kez arkana bak, adaletin yok mu? Seni unutmak, kanatsız uçmak. Nasıl da koptuysak birleşmiyor uçlar. Gökyüzünde açılmış avuçlar. Dualarda aranır aşk, sevgi veya suçla. İstediğin kadar vur, yaralanmam. İstediğin kadar yak, kara dalmam. Bugün hüzünlüyüm, derdim sensin. Fakat dermanım yaradandan. Seni yazmazsam anlatamam. Anlatamam, seni yazmazsam. Huzurum çoğalırdı, içimde az kalsan. Anlatamazdım, seni aşk sansam. O halde öğret bana varlığını, unutmuşum sende kaldığımı. Sen hırsız değilsin, görmedim ve duymadım. Şimdi yerine bırak sol yanımdan aldığını. Seni benden çok seven biri var mı sahi? Martılarda yok dar bir sahil. Hayatımda dahil her şeyime karıştın kadınım. Kalbim hariç, kölesini bırakmış hangi sahip? Cehennem senin yanında kaldı narin. Gözlerim karanlığa alıştı, gökyüzünü gördüm de sanki mavi. Yaşım 20 benim, duygularım çeyrek asır. Hayatı seviyorsan ben de seyret asıl. Bir anda başkalaştı rüyaların frekansı, kirpiklerin gökkuşağı, gözlerin bir renk teması. Hayattan umudum da kalmadı. Sen kalmadın, duygularım kalmadı. Dün yoktun bugün, aynı olacaksa istemiyorum. Bütün yarınlarım yanmalı.
Meşkeden bu cahil, seni unutmadım, kokun da dahil. Martılar da benim gibi küskün hayata. O zaman aşk yoksa kurur sahil. Beni unuttun, ben de, ben de diyorum çünkü ben de seni kuruttum. Bu denli aşk anca filmlerde olur derken hale bak. Ben de seni unuttum. Nasıl da başkalaştı kalbin. Umutlarım o kadar dar değil. Azimle taşlar açtı kalbim. Artık istemiyorum, kokunu al git. Gidişlerin ölümsüz, sen boğulduğum yeşil kazlı gölümsün. Gelişlerin gönülsüz, aşkın olmazsa ömrüm ikiye bölünsün. Her defasında yenilen ben, eğer gel dersen dönerim en ileriden. Hayat bir sınav, nokta nokta cümle. O boşluğa en uygun kelimem sen. Seninle deliren ben, canımı yakman mühim değil de yeniden gel. İstediğini yaşa, istersen başkasıyla öl, yine de yapma, koparma beni senden. Aşkın kenarında dikilmişti mekruh, gözlerinin yamacında biçimsizdi tek dur. Bunu dinlerken ağlıyorsan eğer için rahat olsun, bu isimsiz bir mektup. Bunu dinlerken ağlıyorsan eğer için rahat olsun, bu isimsiz bir mektup. Bu isimsiz bir mektup. Bu isimsiz bir mektup.